Asya Dedektör Teknolojilerinden herkese merhabalar. Bugün sizlere JEOFİNDER A Z Plus dedektörün tanıtımını yapacağım. JEOFİNDER A Z Plus iki başlıklı ve iki sistem bir arada olan dedektör modelidir. yirmi altı otuz ikilik fabrika çıkış başlığı, bununla kayada, duvarda küçük parçaları arama yapabilirsiniz. bir bir buçuk metreye kadar da büyük parçaları bulabilir. Şu anda takılı olan da kırk santim derin arama başlığı mevcuttur. Bu başlıkla da iki iki buçuk metre kadar da büyük gömüleri kaya ve toprak içinde bulabilirsiniz. Şimdi cihazımızın kullanımı ile ilgili bilgi verelim. Buradan açma butonumuz var. Buradan cihazımızı açıyoruz. yedi sekiz saniye içinde arama moduna geçecektir. Yani bütün metaller bölümüne düşecek. Bütün metaller bölümü hiçbir ayrım yok. Sadece burada metal tespiti yapıyorsunuz. Altın, gümüş, demir boşlukları bulabiliyorsunuz. Sağ tarafı metallerle ilgili, sol tarafı boşluk ve mineral yapılarla ilgilidir. JEOFİNDER A Z Plus iki sistem bir arada. Burada fast bölümü var. Gördüğünüz gibi sayı değerleri var. on ile otuz arası değersiz, kırk ile altmış arası altın, yetmiş ile doksan arası değerli. İsterseniz buradan başlayalım. Altında bu sayı değerinde, gümüş ise bu sayı değerinde, demir türü metallerde ise bu sayı değerinde gösterecektir. Buradan çıkıyoruz şimdi. Fast bölümünden. Bütün metaller bölümüne geldik. Aynı uygulamaları burada da yapalım. Bu tespit demir türünde aynı olacak. Altın, gümüş bunlar da aynı olacak. Şimdi ayrım moduna geçelim. Metal bulduğumuz zaman cihazımızı kırk santim kadar kenara çekip burada bir disk bölümü var. Buraya bastığımızda ayrım modu gelecektir. Bir de enter yaparsak daha iyi olacaktır. Sinyal aldığımız yerin üzerinden geçiyoruz. Gümüş bu ses tonunda olacaktır. Parça biraz büyüdüğü zaman örneğin bir bilezik üzerinde uygulama yapalım. Bu şekilde gösterecektir. Diğer kısımları da gösterelim. Burada bir graf bölümü var. Burada otomatik ve manuel ayar bölümü var. Cihazın iki tane ayar bölümü vardır. Örneğin otomatik ayar bölümü, otomatik aramada burada havadaki değer, yani otuz santim yerden paralel kaldırıyorsunuz. Yerdeki değer Bir daha kaldırıp zemin ayarlandığı zaman da bu şekilde devam edecektir. Sonra tekrar Enter'a basıp ayrıma geçecektir. Burada ayrım modu bittiğinde tekrar bütün metaller bölümüne tekrar geçebilirsiniz. JEOFİNDER Plus dedektörümüzü kısaca size tanıtmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.